Hepinize merhabalar. Bugün yine köye gezeceğiz. Bu sefer tüm köyü dolanacağız, tur atacağız. Halam var, dedem var. Evet, burada kendileri. Onlarla birlikte gezeceğiz köyü.
Evet, merhabalar. Önce ben Hasan Yıldırım'ın üçüncü kızı Songül. Balıkesir'de yaşıyorum. Babamı ve köyü ziyarete geldim. Köyü özlüyoruz tabii ki ara sıra, uzak da olsa, her ne kadar 1000 kilometre ötede oturuyor olsak gene de köyü ziyarete geliyoruz. Babamı ziyarete geliyoruz. Köyü malum özledim. Biraz tur atacağız. Bunu beraber yapacağız. Hem sizi gezdireceğiz hem kendimizi. Babamla beraber. Baba gelecekse gelecek, gelmeyecekse biz çocuklarla beraber biraz köyü dolaşacağız. Hadi bakalım, buyurun arabaya.
Çok sağ ol kızım, ben gidemeyeceğim, biraz yorgunum, siz devam edin. Ha, tabii gelmeyeceğim, hadi.
Gelmeyecek misin? Tamam, o zaman bir dahaki sefere seni götürürüz.
Tabii he.
Şimdilik kendimiz gidelim.
Beni hoş görün. Hadi yavrularım.
Hadi bakayım. Evet, burası köyün malum Ağbayır inişi. Köyün bir başka giriş çıkış noktası. Köyümüz buradan daha net gözüküyor. Burayı seviyorum. Burada evet konaklayıp yazın seyretmek yemyeşil. Daha güzel, köy güzel gözüküyor. Bugün de hava çok güzel. Malum bu hafta kış geliyor. Havalar soğuyacak ama bugün hava çok güzel, güneşli bir gün. Köyde net gözüküyor. Köyü hem beraber seyredelim hem gezelim. Köyümüz buradan evet net gözükür. Yazın olsaydı daha yemyeşil olurdu.
Evet.
Şu an bozkırın olsun. Böyle de güzel. Bağlar. Evet. Keşke biraz daha yeşil olsaydı. Ağaçlar daha çok olsaydı ama ne yazık ki. Sanki her geçen gün ağaçlar azalıyor köyde ama olsun. Güzel. Köyümüzün.
Şu tarafta Doyduk köyü var.
Evet, Doyduk köyü gözüküyor.
Yanında Aylı var.
Şu tepenin adı neydi?
Çerçi.
Çerçi. Ha, Çerçi Tepesi.
Çerçi tepesi var.
Evet, köy turumuza devam edelim. Aşağı doğru inelim. Köyümüzün içinde şöyle bir tur atalım. Bakalım kim var kim yok. Köyde birileri var mı?
Aynen öyle.
Köyümüz ne durumda bakalım. Hadi çocuklar.
Anne keşke uçurtmayı da alsın.
Kesin, kesin.
Tam uçurtmalık şeyi var. Hava var ama.
Evet, uçurtmayı burada da uçurabiliriz aslında. Eşek damının üstünde uçuracağız da.
Ama yok kesin.
Burada da uçabilir. Çünkü tam tepe. Eşek damının üstü şu ağaçların üstü Güler. Bak orada güzel rüzgar olur. Arkası da açık. Uçurtmayı kaçırmayız.
Burası eskiden çok kullanılmıyordu herhalde teyze. Sen daha iyi bilirsin de.
Ya çok yıllar öncesinden Doyduk tarafından gidilip geliniyordu ama şu an burası aktif.
Ha,
Kayseri'ye de gidilse, Kozaklı'ya da gidilse bu yol. Çünkü ana yola daha çabuk çıkıyor. Köyleri dolaşmadan çıkıyoruz. Bu tepeye her geldiğimde, köyü her gördüğümde mutlu olduğum yer. Önceden tabii anam varken daha çok mutlu olurdum ama olsun, buraya gelip tepeye inerken köye gelmiş olmanın bir mutluluğu var.
aynen öyle. Tabii canım. Gece bir de aydınlatmalar sayesinde daha başka bir manzarası oluyor. Gece bambaşka oluyor ya.
Evet, gece ışıklarla daha güzel oluyor ama şimdi bugün hava gerçekten çok güzel. Yarın ne olur bilinmez. Kar tipi olabilir ama bugün çok güzel bir hava var. Güneşlik. Şu an Türkiye'nin çoğu yerinde kar yağıyor. Ama bizim köyümüzde aslında bu güzel bir şey değil. Keşke yağmur yağsa, bol bol kar yağsa iyidir ama.
Aynen öyle.
Evet, Kalecik levhası. Köyümüze hoş geldiniz diyorlar. Köprüye geldik.
Şelale var bak burada, görüyor musun?
Şimdi burası o kadar küçülmüş ki köprü bana çok küçülmüş geliyor. Su da azalmış tabii. Biz çocukken bu köprü bize çok büyük gelirdi. Suyu da çok olurdu, derin gelirdi. Biz korkardık hatta suya düşmekten falan. Köprüden geçerken dikkat edin derdi babam, hep tembihlerdi. Şimdi tabii toprağı doldura doldura köprü yükseldi. Eskiden engindi. Bu da daha eski en eski köprü şu. Ta at arabalarına falan geçtiği zaman döneminden eski köprü. Onu ben çok bilmem ha. Ben bu köprüyü bilirim. Çocukken yürüyerek gelir giderdik.
Köprü de bayağı uzun ya bu. İki gözlü falan yapmışlar. Hatta su eskiden galiba çoktu.
Çoktu. Eskiden çok su akardı buradan. İki taraflı akardı neredeyse. Çok su olurdu. Gemi yapardık biz şu kamışların şeyinden. Önden atardık, arkadan çıkmasını beklerdik.
<laughs> Çocukluk eğlencesi.
Eğlenirken evet. Ama ben tabii çocukluğumda köyde çocuklar da boş durmazdı ya. Herkesin görevi vardı. Malum benim de görevim vardı. Kuzuları gütmek. Kuzuları gütmek <laughs> benim görevimdi. <laughs> Çünkü evin üçüncü kızı olarak, küçüğü olarak kuzuları ben güderdim.
Kaç kuzunuz vardı teyze?
Çok olmazdı ya. 10-15'ten anca olurdu.
10-15. Kendinizi geçindirecek kadar.
10-15 kuzu. Evet, eskiden bu kadar sürü sürü olmazdı köyde. Çok fazla sürü olmazdı.
Hmm.
En fazla 50-60 sürü olurdu. Bizim de 10-15 tane anca olurdu koyunumuz. Kuzuları ben getirirdim buraya. O zaman çocukların çoğu kuzuları alır gelirdi. Burada özde, kenarlarda, buralardan.
Şu taraflara geçemezdik. Oralar hep ekilirdi ama buralardan, şu çayırdan.
Bu ileride çayırlar var oralarda.
He ya, küçüktük. 8-10 yaşında anca, 11-12 yaşında anca belki. Köpekler de çok olurdu ha köyde. Çok da korkardım ama köyün girişinde falan köpek çok olurdu. Oradan bazen şu kayaların arasından götürürdüm. Okulun oradan çıkarırdım kuzuları.
Şu römorkun arka tarafından.
He, oradan çıkarırdım çünkü şu arada şu evde çok kötü köpekler vardı. Saldırırlardı. Çocukken ne korkardım ya. Kuzuların, koyunların arkasına <laughs> saklanırdım neredeyse. Gerçekten. Korkardık küçükken. Köpek falan çok olurdu. Öze gelip gitmek uzak gibiydi. Şimdi yakın, yap yakın geliyor ama o zaman mesafeliydi. Gene de kuzuları getirirdik. Otlatırdık. Çocukken boş mu duruyor? Şimdi çocukların bir işi yok.
Şimdi Güler de galiba doğada gezmeyi çok seviyor.
Evet, Güler çöp topluyor, seviyor, oynuyor. Köyü hepimiz seviyoruz. Biz de seviyoruz.
Aynen öyle.
Çocuklar da çok seviyorlar. Devam edelim bakalım.
Devam edelim. Aynen.
Evet.
Zaten yoldayız. Araç biraz problemli.
Evet, trafik olmaz canım. Pek giden gelen olmaz ama devam edelim bakalım.
Trafik olmaz da. İlçe yolu olduğu için yine de tıkamayalım.
Evet.
Gidelim.
Bugün pazar ya.
Bugün pazar.
Hem sokağa çıkma yasağı hem pazar.
Biz köydeyiz diye biraz dolanıyoruz ama
Evet, şu an maskemiz de yok.
şu an normalde yasak.
Farkındayız ama
<laughs>
aşk olsun. Evet, Kalecik kasabası. Hey gidi Kalecik kasabası. Hey. Adam dolar taşardı şuradan. Koyunlar, kuzular, mallar, maçlar. Arkasında bir sürü adamlar. Hiç. Tık yok. Ahmetciğim.
Ya bizim çocukluğumuzda bile bir neşesi vardı kaldı ki yani sizin zamanınızı hiç düşünemiyorum.
Bizim zamanımızda da şurada okulun, şu kayaların üstünden tırmanırdık. Kayalarda oyun oynardık okuldan çıktık mıydı?
Ya biz de oynardık burada ya.
Kayalar bile yüksekti lan. Altını doldurmuşlar şimdi çöp yığını. O zaman çok yüksekti kayalar, tırmanırdık oradan. Sağlık ocağı.
Çöp döküyorlar o tarafa, evet ya.
Sağlık ocağında yaz stajımı yapmıştım.
Burada.
Tabii 93, 92, 93'te bir ay o zaman açıktı, doktoru vardı. Hemşiresi vardı, ebesi vardı, sağlıklı hepsi vardı.
Bunlar da tam belediyenin olduğu yıllar.
Son zamanlara kadar hala vardı da son ne zaman şey yapıldı kapatıldı bilmem.
Evet.
Biz aşımızı falan hep burada oldurduk ya çocukken.
İlkokul.
İlkokul. Bir önceki videolardan biliyorsunuz ilkokulu.
Evet, buraya kadar gelmiştik.
Evet. Eski okulu hatırlarım. Beri bu tarafta eski okul vardı.
O zaman ben 2'de miydim, 1'de miydim? Yanlış olmasın. Orayı yıkmışlardı. Bizi yeni okula, ortaokula yapılmışlardı. Oraya sevk etmişlerdi. Biraz oraya gidip gelmiştik bura bitene kadar.
Hmm.
Orada uzaktı.
Evet, Gebeşli Mahallesi. Gebeşli Mahallesi'nde.
Gebeşli Mahallesi Meydan Camii'nin arka tarafı.
Kış sezonu gene kimse yok.
Arka tarafındaki bütün mahalleler genel olarak Gebeşli Mahallesi diye adlandırılıyor köyde. Sessiz, sakin. Yazın biraz canlanıyor ama yine de aynen öyle, ne kadar
Eskisi kadar olmuyor.
Bak bayağı güzel ağaç dikmişler.
canlanabilir.
Ağaçlanmış buralar, büyümüş. Seviyorum ben köyün ağaçlı olmasını ya. Keşke herkes böyle ağaç dikse. Bağya, bahçeye. Yani yeşerince ne kadar güzel olur. Şurada annenin arkadaşları vardı. Onlar oradan çıkardı okula giderken. Biz buradan. Postane.
Postane var. Bir önceki değil, ondan önceki videoda tanıttığımız işte kooperatif.
Mektupların gelip gittiği zaman.
Aynen öyle. <laughs>
Mektuplar buradan gelirdi de eve gelesiye dayanamazdık. Buradan alırdık hemen mektuplarımızı. Buradan tabii mezarlık geçerken hep müteessir oluyor.
Bir dönem köyde muhteşem bir ağaçlandırma projeleri vardı ya. Yani refüjler bile ağaç, hala ağaç.
Evet. Güzel oluyor ya. Kötü mü olur tabii ki. Ağaç olsun.
Tabii canım.
Köy dediğin yeşil olur.
Su deposunun arkasına ağaçlandırma yapmıştık. Ben çocuktum, çok hayal meyal hatırlıyorum da 2002 idi galiba. 2001 de olabilir. Orası şu an mesela muhteşem yani.
Orayı şeyi açmadılar değil mi? Tel çevrili mi hala?
Tel hala çevrili de yapılabiliyor, yapılabiliyor.
Giriş çıkış yapılabiliyor mu oraya?
Yazın kapıları açıyorlar. O da yazın şey oluyor. Sulama vesaire.
Şu mesela aşağı bağ yolundakini açtılar şimdi. Açık içi.
Hmm.
Gerçi açınca da ne kadar şey, mallar geliyor geçiyor ya, zarar verebilir.
Aynen öyle. Şu an öyle değil.
Ha, yola ördek çıkıyor.
Yola ördek çıkıyor.
Kimin o ördek ya?
Ziya abigilin orada.
Ha.
Daha karşıda da var.
Buradan yukarı köy çıkışına doğru gidiyoruz.
Köyün çıkışı, girişi nasıl adlandırılırsa geldiğiniz yöne bağlı olarak.
Buralardan da arkadaşlar işte.
Burası da işte şeye doğru, Kırşehir'e doğru çıktığımız yol.
Taşın başı derler buraya. Şu römorkun ilerisindeki tepeye taşın başı derler. Köyün en yüksek noktası burası.
İsmet dedenin evi.
Evet, İsmet dedemin evi.
Harman yeriydi eskiden. Buralarda harman yeri. Harman dökülürdü. Günlerce harmana gider gelirdik. Su götürürdük, ekmek aş götürürdük çocukken.
Şu sol taraftan şu yolla şeye gidiliyor, harmana gidiliyor ama şurada da eskiden harman yapılıyordu.
İşte şu bak ağaçların olduğu yer şuradan itibaren te şeye kadar, su deposuna kadar harman dökülürdü sap saman.
Şu kısımda.
Sapın samanın içinde oynarlardı. Düven sürüldüğünden beri hatırlıyorum ben. Düveni sürüldüğünden sonra traktör çıktı, ondan sürülürdü. Sap, saman, mercimek sürülürdü, nohut sürülürdü.
Hı hı.
Sapın içinde ne oynardık ya? Saklambaç oynardık sapın içinde.
Burada kantar var. Kantarda
Artık kullanılmıyor değil mi? Bir ara işlekti.
kullanmıyor. Aynen.
Pancarın çok ekildiği dönemlerde.
Pancarın çok güldüğü dönemlerde
Burada da işte saman koymuş insanlar, ne yapsın? Yeri almıyor, hayvancılığı çok yapanlar.
samanı istifliyorlar oraya.
Evet, burası da ikinci ormanlığımız mı köyün?
Evet.
Evet, ikinci.
15 Temmuz Şehitler Ormanı.
Toprak yoldan devam edebiliriz.
Evet, büyümüş, bayağı güzel olmuş. Kapısı açılmıyor mu şimdi bunun?
Kapısı açılmıyor da giriş yapabiliriz ya.
Şu toprak yoldan gidebiliriz aslında.
Sıkıntı yok, yanlar boş.
Şeyde mi, arka taraftanmış oradan.
Evet. Evet, bugünkü köy turumuz bitti. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.